iğinde surlarda Ulu Batlı'nın elinde Çanakkale Cihadı'nın yılında zemin kan kırmızı ay yıldızı ak o mübarek bayrak işte bu bayrak Resulün övgüsünü kazanmıştı düşmanların ağıyla yanmıştı Viyana önlerine dayanmıştı zemin kan kırmızı ay yıldızı ak o mübarek bayrak işte bu bayrak Kafkaslardan göllerinde sığınak vaha Gönderlerinden içinmedi daha zemin kan kırmızı ay yıldızak o mübarek bayrak işte bu bayrak ay yıldız bu örtüsü kızıl elmanın özel hareketçi bu boruğunda murat almanın özel hareket olmanın bozkurt olmanın gururunu gururunu yaşıyoruz şu anda gururunu yaşıyoruz şu anda tekbir Allah, Allahuekber Ya Allah bismillah Allahuekber Ya Allah bismillah Allahuekber Allah, Allahu Ağzına sağlık Ağzına. Allah razı <laughs> <adım>. olsun <laughs>